Queenstalarım, bugünkü konumuz Jisoo Jennie'nin performansını izlerken ağlıyor. Hemen videoya geçelim. Jennie ilk solo performansını sergilemek için sahneye burkuk ayağı ile çıkıyor. Sonra Jisoo onu izlerken duygulanıyor ve gözleri doluyor. Sonra video bitiyor. Büyük ihtimalle duygulandığı belli olmasın diye video bitiyor. Neyse o videoyu izleyelim. Büyük ihtimal Jisoo orada ağladı ya, düşünsenize kendi başarısına, kendine yapılan haksızlıklara, kötü yorumlara ağlamayan biri grup arkadaşının başarısına ağlıyor, bir anne gibi gururlanıp ağlıyor. Ala Jisoo'ya duygusuz diyorlar, şu antileri cidden anlamıyorum. Neyse bugünkü videom bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın Queenstalarım, bay bay.